Merhaba arkadaşlar. Bugün Uğur Pide'deyiz. Aydın'da pide nasıl yapılır göstereceğiz size. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin Mehmet Ustam.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, pide nasıl yapılır hemen şöyle sıcak sıcak görelim. Şurada hamuru açılıyor. Şurada içi döşeniyor. Şurada da fırında. Gördüğünüz gibi burada da fırından çıkıyor. Bugün bizim de iftar menümüzde pidemiz var. Ustamları şöyle bir tanıyalım. Kaç yıldır yapıyoruz ustam?
Baba mesleği abi benim.
Baba mesleği maşallah.
yirmi üç sene oldu.
Maşallah maşallah. Biz Aydın'a geleli yaklaşık bir beş sene oldu. beş senedir arkadaşlar tanışıyoruz. Buranın müdavimiyiz.
Benim elli beş.
Sizin elli beş sene mi oldu? Maşallah.
Devrettim.
Siz babasısınız.
Evet.
Babadan oğula.
Ondan sonra toruna.
Maşallah burada aile boyu çalışılıyor arkadaşlar.
Sorumlu yetişiyor abi.
Herkesin elinden geliyor. Odun ateşinde. Genelde bu şekilde hani millet getirip iç yaptırıyor değil mi? Genelde pakette yapılıyor.
Evet. Pakette yapıyoruz.
Paket yaptı.
Servis de var.
Servisimiz var.
Bizim Kız Babası YouTube kanalımız var arkadaşlar. Orada paylaşıyoruz bunu. İnşallah yarın akşam paylaşırım. Siz de görürsünüz.
Tamam abi, görelim bakalım bize.
İnşallah. Böyle beğendiğimiz çevremizdeki lezzetleri paylaşıyoruz ki yani dostların da faydası olsun.
Evet.
Yakında oturanlar görsün, en azından şey yapsın. Onlar da faydalansın. Biz hiç memnun olmadığımız bir şey paylaşmıyoruz kanalımızda. Memnun olduğumuz her şeyi de tavsiye ediyoruz. Şurada arkadaşlar sipariş verenlerinkiler var. Hazırlananlar var. Bu şekilde. Ailecek geldiğinizde de oturabileceğiniz mekanımız var burada. Burası e, Adnan Menderes Anadolu Lisesi'nin karşısı oluyor arkadaşlar.
Anadolu Lisesi. Hürriyet Bulvarı.
Hürriyet Bulvarı. Karşıda da kaymakamlık var değil mi şurada?
Direkt üst tarafı kaymakamlık.
Evet. Şöyle şurada karşısı kaymakamlık. Şurası Anadolu Lisesi. Aşağısı da ana yol. Şurada petrol var.
Ramazan daha yoğun oluyor değil mi usta?
Evet.
Herkes herkes iftara yakın istiyor.
Ramazan'da herkes <laughs>
<laughs> Sıcak sıcak yiyeyim diyor değil mi?
Evet.
Tabii öyle bir şans yok. Mecburen saate yaymak zorundasınız siz de.
Tabii tabii.
Hepsi bir anda.
Sizin memleket neresi?
Denizli Kale.
Denizli Kale. İzmir'deki ne? E, nerede tanıştığım pideci varsa hepsi Karacasuluydu.
Kar, o, evet, Karasular hep kalede. Şeyde.
İzmir'de.
İzmir'de.
Genelde aşağı göle, yukarı göle hep İzmirliler or oradandı genelde pide ustalarımız.
Evet. Pideciler onlar İzmir'de.
Buradan örnek pideyi de selam olsun İzmir'e.
Örnek de kim o şey mi?
Karacasulu, Gaziemir'de.
Ee, neydi o çocuğun adı ya?
Kaymakamlığın orada da.
Allah Allah. İsmini biliyor musun?
Vallahi şimdi ismini
İsmin dilim ucu söylemedim ya. Muzaffer.
Muzaffer miydi?
Muzaffer bir kardeşi vardı onun.
İki kişilerdi onlar. İki kişiler.
İki kişi. Kardeş, bir kardeş.
Ha evet, iki kişiler.
İki kardeş onlar.
Bizim Gaziemir'deydi.
He.
Şu an hakkını helal et yani isim konusunda ben biraz şeyim, e, unutkanlık var bende.
Bizim yıllardan beri arkadaşımız buradan gitti o. Aydın'dan gitti.
Buradan mı gitti?
Evet.
Biz Gaziemir komşumuzdu.
Muzaffer. Bir oğlu var.
Vallahi dükkanda bayağı çalışan vardı onların. beş altı kişi vardı onlar. Kalabalık kalabalıklardı. Hamuru ne kadar ince yaparsak o kadar güzel oluyor değil mi usta?
Tabii biz makineyle kullanmıyoruz elde.
Elde değil mi?
Makine yok bizde.
Şimdi yeni, yeni, yeni şeyler hepsi makinede cırt çıkartıyorlar.
Yeni, yeni yetişenler böyle açmasını bilmiyorlar.
Evet. Biraz daha hazır, hazır mı oluyor?
Haz, hazırlık, hazır kaçıyorlar.
Evet.
Şimdi eskisi gibi çırak yetişmiyor.
Zaten bu konuda herkes şikayetçi. Genelde sanayiciler de aynı.
Aynı aynı değil.
Yani bizim nesil diyor bittikten sonra diyor çırak yok diyorlar.
Evet evet.
Hani sizin babadan oğula geçiyor bir şekilde de yani çoğu mesela tamirhanelerde şey yok, çırak yok.
Çırak yok. Bu okullar on iki sene olunca kadar
Bayağı bir zarar oldu değil mi? Yani eskiden çocuk ortaokuldan sonra geliyordu, iyi kötü meslek meslek sahibi oluyordu yani burada öğreniyordu değil mi ilkokuldan sonra?
İlkok, ilkokulda. İlkokulda. Evet. Okuyacak adam okutuyorlardı. Okumayan adam da mesleğe veriyorlardı. Şimdi mecbur okuyor çocuk liseye kadar.
Hamurun bir püf noktası var mı usta?
Hamuru devamlı taze olması lazım.
Taze.
Evet. Geçmiş hamurdan olmaz.
Bir, bittikçe hemen yeniden yoğuruyorsunuz değil mi?
Bunu dolapta muhafaza ediyor. İnşallah Muzaffer seyreder bunu.
İnşallah. Ararım onu ya. Telefonu var bende.
Ama
Var. Hatta WhatsApp'tan atarım ona. Şey yaparım videoyu.
oğlunu bilmez de beni bilir.
Normal genelde böyle iç hazırlarken neye dikkat etmeleri gerekiyor? Mesela hazırlayacak olanların hani bir tavsiye verir misiniz? Mesela kıymalı hazırlayacak.
Soğanın domatesinin ince olması abi.
Robottan.
İnce olması lazım robotta.
Buradan geçecek.
Peki mesela kıymayla e, malzemeler ne kadar olacak?
Robottan geç.
Mesela diyelim yarım kilo kıymaya ne malzemesi konur?
iki yüz elli gram soğan, iki yüz elli gram domates, azıcık da maydanoz.
iki yüz ellişer gram.
Evet.
Evet. Arkadaşlar kendiniz evde malzeme hazırlayacak olursanız yarım kilo kıymaya iki yüz ellişer gram soğan, domates, bir miktar da maydanoz. Ağzınızın lezzetine göre de içine baharatını kendiniz atabilirsiniz.
Evet.
Şimdi çıkanlar da arkadaşlar bu şekilde kenarları kurumasın diye yağlanıyor. Dört parçaya bölünüp beşerli paket yapılıyor değil mi? Genelde çapraz konduğu için birbirine yapışmıyor arkadaşlar bu şekilde. Ustam ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Ee, bizim kanalımızı izleyip de gelenlere selamımız olsun burada.
Selam.
Her zaman bekleriz.
Her zaman bekleriz. Buyurun gelin.
Ellerinize sağlık. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar pideciden çıktık. Havaya bakar mısınız? Maşallah bereket yağıyor.
Her taraf pide tamam.
İnşallah bizim zeytin bahçelerinde yağıyordur.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, Aydın'da iftara son beş dakika. Salatamız. Ahmet canım çok özlemiş. Ahmet canıma çilek aldım pazardan. Şöyle ayranımız. İftarda pide var demiştim arkadaşlar. Tabi bunun yapılışını yetişemediğim için orada kıymalı pide çekmiştim. Biz genelde kaşarlıyı çok seviyoruz. Kaşarlı yumurtalı arkadaşlar, bu çok güzel. Tavsiye ederim. Bu normal kıymalımız. Yanında domates çorbamız. Evet arkadaşlar, Allah kabul etsin. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.